Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda bilgisayarlarımızda, özellikle laptoplarımızda film izlerken, müzik dinlerken bilgisayarın yani kendinden sistemsel özellikleri olarak sesi biraz az çıkar arkadaşlar. E, yani bununla alakalı ekstra yapabilecek bir şeyimiz yok ama sadece şunu yapabiliriz arkadaşlar. Media player uygulamalarıyla farklı media player uygulamaları kullanarak sesin daha çok yüksek çıkmasını sağlayabiliriz. Bizim bu akşam <clears throat> bugün kullanacağımız program KMPlayer arkadaşlar. KMPlayer diğer player uygulamalarına nazaran daha çok sesi yüksek çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Ben bunun kurulumunu gerçekleştirdim. Setup'ı burada. Setup'ı videonun altında link olarak olacak arkadaşlar. Dediğim gibi ben kurulumunu yaptım. Şimdi örnek olarak şarkıyı açalım. Önce bir normal Windows Media Player'da açalım arkadaşlar. Daha sonra da KM Media Player'da açarız. Bakalım veyahut da diğer müzik uygulamalarını açarız arkadaşlar. Hangisi de daha çok çıkıyor? Birlikte görürüz arkadaşlar. Media Player'ı deneyelim mesela arkadaşlar. Son ses açık. Burada da son ses açık gördüğünüz gibi. Evet bakın. Bu şekilde ses tonu bu. Şimdi KM Player'da açalım. Yani farkı herhalde fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bunu durduralım. Açalım. Bakın bir bu sese bakın. Bir de buna bakın arkadaşlar. Aradaki fark ne kadar çok. Sesi full açık gördüğünüz gibi. Hatta bir de şeyde açalım. Kendi uygulamanın şeyini de açalım. Farkını görelim tekrardan. Bakın arkadaşlar sesi %80, %100 yapalım. Bir şey fark etmeyecek. %100 hali bu. Bir de buna bakın arkadaşlar. Ses nasıl bastırıyor. Evet arkadaşlar, KM Player'ın ne kadar yüksek ses çıkarttığını şahit olduk. Yani diğer media player'ı kullanmaktansa KM Player'ı kullanmanız bu yönden, hani ses bakımından sıkıntı yaşıyorsanız KM Player'ı kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.